Cadı kulübem de burada çok dumanlı. Şimdi otoimmün hastalıklara geçiyoruz. Otoimmün hastalıklarda eh bunların nereden geldiği hala tam olarak bilinmiyor. Ancak bir teori var ki anne çocuğu reddeder. Ve sınır koyarsa çocukta otomatik olarak bir kendini yok etme mekanizması aktive olur. Bu çocuğun istenmediğini fark etmesi bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde gerçekleşebilir. Çünkü eğer anneniz sizi sevmiyorsa genellikle siz de kendinizi sevmezsiniz. Çoğu zaman kendini yok etme dürtüsü alkol ve uyuşturucularla ya da otoimmün hastalıklarla veya her ikisiyle kendini gösterir. Örnek olarak bir iş arkadaşım çocukken yemekten çok dayak yemiş. Sonrasında Crohn hastalığı geliştirdi. Şimdi multiple skleroz hastalarında da dikkat çekici olan iltihaplı bölgelerin sınırlı olmasıdır. Bu nedenle antroposofik tıpta otoimmün hastalığı olan hastalar, çocukluktaki eksiklikleri telafi etmek için sanat veya müzik terapisi olsun, her zaman bir grup terapisine dahil edilirler. Antroposofik tıbba göre belirli bir ilaç var. Bunu hemen göstereceğim. Lütfen hangi otoimmün hastalığınız olursa olsun bunu alın. Biri bağışıklık sistemini desteklemek için, diğeri ise iltihabı sınırlamak içindir. Ancak başka bir hastalıkta veya kemoterapi sonrasında zayıflamış bir bağışıklık sisteminiz varsa bu ikinci ilacı yani Lian Compositum'u da alabilirsiniz. Bu bağışıklık sistemini çok hızlı bir şekilde yeniden güçlendirir. Otoimmün hastalıkları tedavi edemezsiniz ancak homeopati ve geleneksel Çin tıbbı yardımıyla stabilize edebilirsiniz. Yani mevcut durumu koruyorsunuz. Ne daha iyi ne de daha kötü olur. Ama en azından yaşam kaliteniz olur ve hastalıkla birlikte yaşlanabilirsiniz. Bu homeopatik ilaçları nereden alacağınızı bilmiyorsanız, hangi ülkede olursanız olun, gazetede dünya çapında gönderim yapan eczaneler de belirtilmiştir. Böyle bir şişe belki sekiz ila on iki euroya mal olur ve sonsuza kadar dayanır. Lütfen unutmayın, sadece bu tek hayatınız var ve hayat saçmalıklar için çok kısa. Annenize iyilik yapmayın ve kendinizi öldürmeyin.